Show TV'nin sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin setinden çok özel görüntüler, çok özel tüyolar.
Herkesin karşısına geçip ben Umut'u seviyorum ve sadece onun karısı olmak istiyorum diyemediğim için çok özür dilerim.
Show TV'nin sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin setine gittik bu hafta sizler için ve müthiş tüyolar topladık önümüzdeki bölümler için.
Umarım seni dolu dolu sevecek bir kadınla çok mutlu olursun.
Yazıklar olsun sana Umut. Yazıklar olsun! Ben sevdiği kadına sahip bile çıkamayan bir adamım.
Fatih sevmediği bir adamla ne kadar mutlu olabilir?
İlk olarak dizide Nursema ve Umut olarak seyirci karşısına çıkan Ceren Yalazoğlu Karakoç ve Serkan Tınmaz'la birlikteyiz. Çekimler keyifli ancak soğuk hava oyuncuları biraz zorluyor anlaşılan.
Ama güzel, çok güzel gidiyor her şey.
Dizi de oldukça keyifli. Siz neler söylersiniz? Her geçen bölüm biraz daha heyecanlandırıyor.
Evet, biz de her gelen bölümü büyük bir şok ve şaşkınlıkla okuyoruz. Çok keyifli bizim için her şey. Keyif olunca da bu dış koşullar da pek canımızı sıkmıyor. <laughs> Değil mi?
<laughs>
Dizide Nursema ve Umut'un aşkı şu an çıkmazda. Ancak ilerleyen bölümlerde sanki bu ikili mutluluğa kavuşacak gibi görünüyor.
Biraz dramatik şeyler bekliyor seyirciyi.
Spoiler ver.
Ama güzel şeyler olacak güzel şeyler olacak.
sonunda mutluluk olacak gibi Görünüyor. Bakalım inşallah.
Bayağı çok, yeni bölümler çok <laughs> acayip yani gerçekten.
Herkesin karşısına geçip ben Umut'u seviyorum ve sadece onun karısı olmak istiyorum diyemediğim için çok özür dilerim.
Evrim Alasya ve Barış Kılıç'la birlikteyiz şimdi de. Neredeyse aynı giyinmişler set günü. Bunun farkına da yeni varıyorlar.
Aa! Ama tamamen tesadüf oldu ya.
Tesadüf, çok şoktayız.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Bu bir uyum mu acaba?
Neyin uyumu acaba?
Vallahi şok oldum. Şimdi gördüm ya.
Vallahi ben de ya.
Normalde böyle Aynı kıyafetleri pek giymiyoruz sahnede.
çok şok.
Çok benzer olmasın diye ama bu tamamen herhalde sizin şansınıza.
denk geldik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oyuncuların ne kadar uyumlu olduklarının bir göstergesi bu aslında ve zaman onlar için çok çabuk geçiyor.
Valla su gibi geçen bir 17 bölümden sonra güzel bir şekilde devam ediyoruz işimize. Hani nasıl geçti bu kadar vakit bir yandan, değil mi?
Vallahi, Yani
Karavanda az önce düşünüyordum da yani 17 hafta geçmiş ya.
evet, 17 hafta. Birinci bölümü nasıl çekeceğiz, nasıl oynayacağız derken 17. bölümde olmak hakikaten garip bir şey yani. Zaman algısı kayboluyor biz set temposuna girdiğimizde zaten.
Kızılcık Şerbeti daha yayınlandığı ilk günden itibaren Türk halkının sevgilisi oldu. Barış Kılıç'ı dizinin bu denli sevilmesi çok mutlu etmiş.
Valla evet, güzel yani, çok güzel yorumlar okuyoruz. Bu da bize heyecan veriyor, güç veriyor, motivasyon veriyor.
Bu anlamda etkileşimi gerçekten çok fazla dizinin. Hani sokaktan da bu geri dönüşleri çok iyi alıyoruz. O yüzden yani yaptığımız işin tabii ki bu kadar konuşuluyor olması, beğeniliyor olması bizi ayrıca mutlu ediyor.
Kutlama var galiba.
İzin verirsen yemek yiyoruz.
Asıl sen izin verirsen karımla konuşuyorum.
Ömer lütfen.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu lan? Ha? Terbiyesiz. Defol.
Ömer!
Defol git buradan. Vay sert çocuk.
Kayhan gider misin?
Evrim Alasya da Barış Kılıç'la aynı düşüncelere sahip.
Çok zor bir iş yapıyoruz hakikaten. Onun karşılığını almayınca çok daha zorlaşıyor her şey. Bu işte bir de artık karşılığını almak kolay olmuyor. Çok fazla iş başlıyor, bitiyor. Kolay değil bir şeyi tutturabilmek. O yüzden yani seyircinin bizi çok sevdiğini görmek, karşılığını almak kolaylaştırıyor buradaki şeyi.
Seni kim sevmez ya? Aşk olsun ya.
Kızılcık Şerbeti her cuma Show TV'de sizlerle. Sakın kaçırmayın.
Yazıklar olsun sana Umut. Yazıklar olsun! Ben sevdiği kadına sahip bile çıkamayan bir adamım.
Fatih sevmediği bir adamla ne kadar mutlu olabilir?
Sevdiği bir adamla mutluluğun garantisi var mı?
Haklısın. Yok.
Ben sadece birbirini seven iki insan kavuşsun istedim.
Bizden mi bahsediyorsunuz?